Seval Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün öyle harika bir aile rutini hikaye çekiyoruz ki sonuna kadar izleyin, bayılacaksınız. Yani çok güzel bence. Ee, güzel bir rutin oldu, hikaye oldu. Farklı bir hikaye oldu. Bence kaçırmayın, sonuna kadar izleyin. Aa, arkadaşım arıyor. Alo. Efendim canım. Evet evet, her şeyim hazır. Çantamı bile hazırladım. Yarın için çok heyecanlıyım. Sen ne yaptın, neler aldın? Tamam, ben de aynılarını alayım. Sen yarın ne giyeceksin? Etek üstüne tişört. Tamam, ben de onları giyinirim. Tamam canım. Tamamdır, görüşürüz. Bay bay. Oh be, yarın çok güzel arkadaşlarımla zaman geçireceğim. Muhteşem olacak, muhteşem. Bakayım çantamda neler varmış. Tamamdır, her şey istediğim gibi. Artık uyuyabilirim. Ha, zaten uykum geldi. Bugün üstümde bir halsizlik var. En iyisi uyumak. Ay, uykuya dalamıyorum. Uykuya dalamıyorum. Sanki biraz başım ağrıyor benim. Anne. Anne bir baksana. Efendim Sevalcim, niye bağırıyorsun kızım? Kardeşlerin uyuyor, biraz sessiz ol. Anne ya, e, benim biraz vücudum halsiz de e, yanımda uzansana birazcık. Kızım artık sen kocaman oldun. Uyuman lazım. Hadi uyu bakalım. Kardeşlerin ağlıyor bak, onlara bakacağım tekrardan. Zor da olsa uyuyayım bari. <sighs> İşte ben hazırım. Çantamı da taktım mı tamamdır. Ay şu Seval'i bir arayayım bakayım ne yapmış. Allah Allah. Bu telefon neden çalıyor, açılmıyor? Niye açmıyor ya bu kız benim telefonumu? Allah Allah. Dur bir daha arayayım. Bakayım, tekrar çaldırayım. Tekrar arıyorum. Ay yine açmıyor. Telefon çalıyor ama açmıyor. Seval kızım, taben odadan duydum. Telefonun çalıyor sabahtan beri. Niye bakmıyorsun? Tatlım, Seval duymamış telefonu. Dur bakıyorum şimdi. Tamam, ben seni arattırırım, kapat. Kızım hadi uyan. <gasps> Seval kızım ne oldu sana? Anne. Anne hiç halim yok. Çok kötüyüm. Hayır canım kızım, hastalandın mı? Dur ateşine bakayım senin. Yanıyorsun Seval, çok ateşin çıkmış. Hemen doktor çağırmam lazım. Anne ben hasta değilim. Arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Ben engel olamazsın bana. Kızım bu halde ne dışarısı, saçmalama, iyileşince gidersin. Ama anne evin önündeki parkta oyun oynayacaktık. Kızım tamam, sonra gidersin. Bir iyileş önce, hemen doktor çağırmam lazım. Ay dur, arkadaşına da haber vereyim.
Ay dur hemen arıyorum. Alo tatlım. Evet Seval bugün dışarı çıkamayacak, o hastalanmış, çok ateşi var. Yok yok gelmeyin sakın, size de bulaşır, tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Kızım hemen sana bir çorba yapayım ben. Ay bu çocuklar hep hastalanıyor, hep hastalanıyor. Okullar açıldı ya artık sürekli hastalanırlar. Dur hemen dolaba bakayım, brokoli var mıydı dolapta? Olması lazım ama bakmam lazım. Ay yok. Hemen şuradan sipariş vereyim. Havuç. Brokoli nerede? Ha, brokoli. Güzel tavuk. Güzel bir çorba yapayım yavrum da yesin. C vitamini portakal. Üzüm, limon. Tamamdır. Bunları sipariş verebilirim. Birazdan gelir o. Şu evin haline bak, ne kadar da dağınık bir ev. Hemen çocuğun yiyeceklerini hazırlayayım. Önce brokoli atalım. Havuç. Dur şurada çorba şey varmış. Ay bunu görmemişim burada. Tüh, bunu burada unutmuşum. Neyse. Ay dur şöyle şunu koyalım. Tamamdır. Şöyle içerisine biraz tavuk. Limon. Tamamdır. Çorba burada olsun. Ben ona bir meyve tabağı hazırlayayım. Yavrum benim bir an önce iyileşmesi lazım. Şöyle portakal ve üzüm. Çorba hazır olana kadar şunları yesin de vitamin olsun. Geldim Sevalciğim. Ay doktoru arayacaktım. Bak doktor çağıracaktım. Biraz toparlan anneciğim, şöyle otur da yatakta. Ay anne çok zor oturuyorum. Anlıyorum anneciğim seni, al bakalım biraz şunlardan ye de vitamin olsun kızım sana. Tamam anneciğim biraz yavaş yavaş yiyeyim. Güzel ama hiç tadım yok. Tamam yavrum dur ben hemen doktoru arayacağım. Sen merak etme, geliyorum hemen anneciğim. Buyurun doktor hanım, şöyle gelin, çocuk burada. Tamam merak etmeyin, hemen muayene edeceğim onu. Evet şurada bakalım şimdi. Evet biraz ateşi var. Onun için önce şuradan bir hap vermem lazım. Kızım bunu iç bakalım. Aa, neden içemiyorsun? Al bakalım iç şunu. Ay anne bu ilacın tadı çok kötü. Şimdi şunu at bakalım ağzına. Aa, niye almıyor ya?
Kalk bakayım ayağa, sen burada mı alıyorsun? Hı, burada içebiliyormuş. Evet, şimdi sen şöyle uyu bakalım. Aferin benim güzel kızıma. Şöyle hemen ateşini düşürmek için sana bir iğne yapacağım. Tamamdır, işte oldu. Suzan Hanım merak etmeyin, birazdan ateşi düşer. Çok teşekkür ederim doktor hanım. Şunları unutmayın. Şu ilaç sizde kalacak, tamam mı? üç saat sonra tekrar vereceksiniz. Tamam doktor hanım, çok teşekkür ederiz. Kızım sen niye geldin? Ay ne yapayım Suzan teyze, dayanamadım. Seval'i yalnız bırakmak istemedim. En azından birlikte film falan izleriz. Tamam canım, iyi yapmışsın. Aferin sana küçük kız. Gördünüz mü? Bakın maskesini takmış. Çünkü hastaların yanına giderken maske takılır. Evet evet doktor abla, çekilir misin? Seval'in yanına gideceğim. Ah canım arkadaşımız da hasta olmuş. Neyse ben de şöyle durayım bari, yanında oturayım da birlikte film falan izleriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Seval arkadaşıyla plan yaptı ama maalesef plan olmadı. Neden? Çünkü hastalandı. Böyle şeyler olabilir. Ne yapıyoruz? İlacımızı içiyoruz. Vitaminlerimizi alıyoruz. Çorbalarımızı içiyoruz. Meyvelerimizi yiyoruz. Ondan sonra bol bol da su içiyoruz ve hastalanmıyoruz. Tamam canlarım benim. Seval ablanız sizi çok seviyor, çok öpüyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi tekrardan çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.